Yıllarca.
Ceylan bir şey söyleyeceğim. doksan altı yılından az önce fotoğraf gösterdik.
Evet.
doksan altı yılından sene iki bin yirmi dörde girdik.
Evet.
O zamanki Ceylan, daha doğrusu şu andaki Ceylan, o zamanki Ceylan'a neler söylemek ister?
Hı hı. Kafa atar vallahi.
<laughs> Neler?
<laughs>
Neler, neler söylemek istersin?
Be, be, bu şimdiki Ceylan, önceki Ceylan. Hayır, ben karşılaştırma olarak kafa atar demek istedim.
Tabii ki çok çok güzel yıllardı bizim için.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, tabii ki bunu gençlerimiz şimdi anlayamazlar. Sonra da anlayacaklar. Şu an keşke o yaşlara dönebilsem de kaç milyar borcum olsa yani. Keşke dönebilsem. Ee, şu anki aklımla o yaşta olmak isterdim. Yani şu anki mantığım ve aklımla, tecrübemle o yaşta olmak isterdim.
Tecrübenle.
Yani çok heba etmişim kendimi. Çok. Yani e, şimdi yaşımız ilerledikçe de belki daha çok duygusallaşıyoruz ama ben şeyim yani o konuda. Yani artık böyle bakıyorum diyorum ah niye böyle yaptım, bunu niye böyle yaptım, keşke böyle yapmasaydım ama geçmiş olsun.
Düşünsene şu anda Melodi evlendi.
Evet. Bu arada kızımın yanına gidiyorum.
Ve oğlun
Ee, inşallah.
Melodi'ye gideceksin. Oğlun evlenecek çağa geldi. Ben evlendim. İki tane çocuğum var.
Evet.
Yani bunların hepsi hakikaten bir hayal gibi.
Yani evet Melo, Melodi, Melodi evlendi.
Kızıyla.
Yerim onu ben ya.
Melodi evlendi.
Bir şey diyeceğim Melodi...
Çok da mutlu. Buradan selamlar olsun Melodi'ye.
Melodi bili biliyorsun bizim Ceylan Müzik e, firmamızın şeyi yani. E, Demirbaşı hanımefendi. Bütün işlerimle genelde o ilgileniyor.
Aynen öyle. Sen niye, bir şey diyeceğim, bu anneanne olamamanın nedeni sen misin acaba? Kıza sen mi baskı yapıyorsun?
Yok, yok, kend, yok asla, hayır, hayır asla.
Ben daha gencim, anneanne yapma beni falan diye.
Olur mu öyle şey? Öyle hayatta yapmam. Kendileri istemiyorlar. Daha yeni evlendik, hani biraz zaman geçsin diyorlar. Ben diyorum ya olsun çocuk yani. Ne alakası var ya, ben anneanne olacağım, yaşlanacağım ama niye yaşlanayım canım? Ayrıca de olmak isterim yani.
Vallahi mı?
Niye olmak istemeyeyim ya?
Ama çok uzaklar kız.
Ay.
Çocuk doğdu, sen her ay gidersin Kanada'ya. Zaten gidiş bir yer tutuyor.
Yok, her, her ay biraz zor giderim. <laughs> on iki saat mi? Kaç saat?
Kanada. Üç, üç günde oraya gideceksin.
<laughs> Ya.
Üç gün çocuğu göreceksin.
E düşün yani, gidiyorum şimdi e, Ramazan'da gidiyorum Melodi'nin yanına.
Geleceğim buraya tekrar çalışacaksın.
Gezi, gezeceğim damadımla, kızımla. Bol bol sosyal medya, evet.
İlk defa gideceksin değil mi onların evine?
Sosyal medyadan artık bol bol atarım, görürsünüz.
Hadi inşallah. O kadar gerçekten hani biz şimdi şey gibi olmasın. Körler sağırlar birbirini ağırlar gibi olmasın. Ama ben onu çok sevdiğim için ve onun hayatını bildiğim için e, sonuçta yirmi sekiz yıl geçmiş. Nasıl bir yaşantıya sahip olduğunu bildiğim için, nasıl fedakar olduğunu bildiğim için, nasıl dost olduğunu bildiğim için e, o yüzden rahat rahat konuşabilirim. Bir sürü acı yaşadık. O da acı yaşadı, ben de acı yaşadım.
Çok.
Hem yeğenlerine, hem kardeşlerine, hem annesine, hem rahmetli babasına gerçekten o kadar iyi bir evlat, iyi bir teyze, iyi bir abla, e, iyi bir anne ki Allah da senin hep kalbine göre veriyor.
Senin de kardeşin, sen de öylesin. Yani bunu bana söylüyorsun ama yani sen de çok güzel bir amcasın, babasın, eşsin, evlatsın, arkadaşsın, dostsun, kardeşsin benim için. Benim için çok yerinde farklı. Seni çok seviyorum yani.
Cansın. Ben bugün
Allah kalanlarımıza sağlık versin. Bundan sonra onları bize, bizleri de onlara bağışlasın diyorum.
Allah Allah razı olsun. Amin. Ben bugün Ceylan'ıma, benim de bir Ceylan'ım var. İki tane Ceylan'ım var.
Ay.
Bir Ceylan'ım, bir de yeğenim Ceylan var. Bugün ilk defa o okulla birlikte Bolu'ya gidiyorlar, dağa gidiyorlar.
Evet, temin telefonla konuşmuştunuz, görüntülü.
Dün geceden beri onu böyle ikna etmeye çalışıyorum. Tek başına gidecek ilk defa. Ne ablası var yanında, ne annesi var yanında, hiçbirimiz yokuz yanında, arkadaşlarıyla birlikte. Saat altı buçuktan beri kalktım. Ona böyle aşkım yap, ilk defa gidiyorsun ama çok güzel olacak.
Görüntülü konuşuyorsunuz zaten.
Arkadaşlarınla kalacaksın orada diye.
Bırakmazsınız onu siz.
Ee, on beş dakikada bir arıyorum onu. Şimdi Bolu'ya yaklaşmışlar. Kazası belası inşallah ulaşırlar.
Hadi bakalım inşallah.
Of öyle.
Evet.
Yani zor. Zor.
Evet, bak gözleri doldu hemen.
Hayat zor. Şimdi Ceylan'ı biraz daha yakından tanımak için arkadaşlarımız sorular hazırlamış.
Aynen.
Gel şöyle ledin karşısına geçelim.
Aa, hadi bakalım. Bir sıcak mı geldi bana?
Bir, bir sıcak var, evet, bu sıcağı kapatabiliriz.
Bir felaket bir sıcak var.
Çok sıcak oldu.
Evet, terledik.
Ben dedim dün Ceylan sıcak seviyor, sıcak olsun burası da.
Yok, bu, bu, bu kadar fazla oldu.
Biraz fazla sıcak oldu. Peki.
<laughs> Evet.
Ceylan'a soruyoruz.
Evet.
En büyük hayalin ne?
Ay şimdi öyle bir soru sordun ki bana, en büyük hayalim ne?
Tabii ki yaş yaş dönem dönem değişmiştir. İlk mesela bu işe girerken en büyük hayalin neydi? O altı yaşında yedi yaşında küçücük kız çocuğu.
Yani sanatçı olmaktı tabii ki. Yani e, şey, yani mesela Emrah'ın ilk çıktığı dönemlerde hiç unutmuyorum. E, a, şeyde o zaman biz e, Avusturya'da yaşıyorduk. Hiç unutmuyorum, Münih'teydik o gün. Çünkü babamın babamla sahne alıyoruz. Münih'teydim ve bisiklet sürüyordum böyle. Kulağımda da Walkman o zaman şey. Emrah'ın da yeni albümü çıkmış o zaman. Şey e, ne o, Ben Yetim albümü. Dinledim, ben ağlamaya başladım. Babama direkt dedim ki sanki ben sanatçıyım, sanki albümüm var. Direkt bir yaptım. Bu çocuk beni geçecek mi dedim.
Aa! <laughs>
<laughs> Direkt ama bu çocuk beni geçecek mi dedim. Yani en büyük hayalim zaten şu an e, yani gerçekleşti yani.
Gerçekleştirdin.
Benim için e, bir de en büyük hayal yani şey oldum, kaynana oldum. Çocuklarım oldu. Ondan sonra ya, çok şükür sanatımın zirvesindeyim. Daha ulaşacak bir yer yok.
Peki bir şeyin var mı? Ee, bu mes- bizim mesleğimizin bir jübilesi yok. Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum ama hani böyle bir son bir imza konseri ya da son bir imza şeyi, öyle bir hayalin var mı?
Ya ben e, yapmak isterim. Yapacağım. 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 Yani ben bu işi bıraktığım zaman e, yani böyle bedava, halka açık E, büyük bir konserle e, jübile yapıp öyle perdelerde öyle, ya ağlatma beni. <laughs> Perdeyi de öyle kapatacağım yani. O perdeler öyle kapanacak. Öyle.
Ama daha çok var ona.
Allah nasip etsin ki bana, ben hep bunu söylüyorum. Allah'ım bana nasip etsin ki ben gerçekten çok iyi yerlerdeyken bana bu işi bıraktırmayı nasip etsin. Hani e, yani hem sağlık sorunu hem de elden ayaktan düşmeden çok güzel zirvesinde bir yerinde bu kadar arkadaşlar deyip bırakmayı nasip etsin.
Bir sağlık sorunu yaşamadan. Hep zirvedesin sen.
Hayırlısıyla.
Sen hep zirvedesin.
Evet.
Peki geçelim ikinci sorumuza. Kimsenin bilmediği bir takıntın var mı? Bu çok takıntılı.
Aa, bir mi?
Çok çok takıntılı.
Çok. Yani o, mesela koltukta oturuyorum.
Bir, bir değil yani. Evet.
Şimdi burada otururum.
Heh.
Mesela bu böyle durur. Televizyon film seyrediyorum, dizi seyrediyorum. Böyle. Bakıyorum, bak bakıyorum, aa, aa, o bakıyorum, o, mesela kadın bibloyu silerken şey yapmış mesela ters çevir.
Düzgün olacak değil mi her şey?
Gidiyorum onu yapıyorum, o anda da diziye bakıyorum. Bu sene bu çok takıntı bende yani.
Sahneye çıkmadan önce
Sahneye çıkmadan önce var mı takıntım böyle?
veya yeni bir şarkın çıkmadan önce herhangi bir şeyin.
Ya hep mesela şey takıntım derken hem mesela hep mesela eve duayla girer duayla çıkarım. Mesela eve girerken hep selamun aleyküm aleyküme selam diye kendim de cevap veririm mesela.
Tövbe yarabbim dedim, cevap mı veriyor?
Gerçekten veriyorum ama eve girerken selamun aleyküm aleyküm selam diye cevap veririm hep. Hem so şey yaparım selam veririm hem cevabı alırım yani.
Temizlik takıntın var mı?
Çok. Ya bizim ailede biliyorsun zaten bu konuda inanılmaz titizlik.
İhtisas yapmış bir aileyiz diyorsun.
Evet yani e, şey yani haftada iki üç gün ben de hep böyle her şey değişir yani her şey. Böyle ha, hastayım yani.
Bir ara bir taşınma takıntısı vardı Ceylan'ın.
Yok ay yok Allah korusun.
Yani altı ayda bir mutlaka mekan değiştirirdi.
Yok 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 aman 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 kurtuldum ondan. Yok öyle bir dert aman aman aman.
Artık yok değil mi?
Yok biliyorsun yani yok. Aman olduğum yerde duruyorum. <laughs> Yaşımdan dolayı uğraşamayacağım o işlerle.
Ol, olduğum yerde duruyorum diye.
Yalnız bu son da yani daha üç ay oldu ama bunu diyeli taşındım.
E, tabii tabii. Üç ay önce yeni bir eve taşındı bunu söyleyen insan.
<laughs> Üç ay önce yine taşındım.
O yüzden e,
Ama ne yapayım bir de biliyorsun e, emlak işi yapıyorum ya. E, bir de emlak işi yaptığım için de evli bak nereden bu sanat sanatçılığımın haricinde emlak işi yapıyorum.
ha bir de o var.
Neden?
Sanat, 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 sanat içindir.
Evleri çok sevdiğim için.
Sanat toplum içindir. Şeyini yıktı.
Aynen.
Sanat emlak içindir diye.
Bir de <laughs> hayır evleri çok sevdiğim için habire şey yapıyorum yani.
<laughs> Evleri alıyor, oturuyor, yaşatıyor. Orada bir e, hayat buluyor ev.
Aynen.
Ondan sonra satıyor. <laughs> Gidiyor başka yere taşıyor.
Ha, hayır bak ne yapıyorum bir dakika. Alıyorum evi bakıyorum her şeyi A'dan Z'ye yapıyorum. Sıfırdan ondan sonra da satıyorum ne yapayım?
<laughs> Helal olsun. Peki gelsin.
Yani.
Sıradaki sorumuz.
Evet.
En son, oho, en son ne için ağladın?
Oo, işte onu hiç sormayın.
Evet, çok çok ağlıyor zaten.
Çok. Her gün, her gece. Çok yani.
En son rahmetli babanın ölüm yıl dönümüydü. Yılbaşından.
Yani o değil, her gece. Yani mesela dün neydi? Kız kardeşim Ezo biliyor.
Allah.
Ee, şey, sabah yedide kalktım. Ondan sonra işte kadın geldi, öyle kahve falan içeyim dedim. Sonra dedim ki birazcık uyuyayım ben herhalde şey. Şöyle gözümü bir kapattım. A- ablamı bir anda Nalan geldi böyle. Ama anlık geldi, ba- bağırarak ağlayarak uyandığımı biliyorum. Daha yeni yani. Her gün öyleyim ya. Her gün öyleyim. Hepimiz öyleyiz yani. Bu
Çok çok kısa sürelerde çok kayıp oldu.
yani evet şey alışamıyorsun. Yani kabullenemiyorsun. Geceleri çok vuruyor genelde.